Led nasıl çalışır? Led Light Emitting Diode, yani ışık yayan diyot, elektrik akımı geçtiğinde ışık yayan yarı iletken bir elemandır. Led, diyot gibi çalışır, yani sadece bir yönde akım geçirir. İçinde yarı iletken malzeme bulunur, genellikle galyum arsenide, galyum fosfidi gibi. Akım ledin anot artı ucundan katot eksi ucuna doğru geçtiğinde yarı iletkenin içindeki elektronlar ile delikler birleşir. Bu birleşme sırasında enerji açığa çıkar ve bu enerji ışık, foton olarak dışarı çıkar. Led ile filamanlı ampul, akkor lamba arasındaki temel farklar ise şunlardır. Enerji verimliliği, filamanlı ampul verilen enerjinin yüzde doksanından fazlası ısıya gider, sadece küçük bir kısmı ışığa dönüşür. Led enerjinin büyük kısmı doğrudan ışığa dönüşür, çok az ısı çıkar. Ömür, filamanlı ampul ortalama bin saat çalışır. Tel yandığı veya koptuğu için bozulur. Led ortalama yirmi beş bin ila elli bin saat çalışır. Çünkü içinde yanacak tel yoktur. Dayanıklılık, filamanlı ampul darbeye ve sarsıntıya çok hassastır. Tel kolayca kopar. Led çok dayanıklıdır, titreşimden etkilenmez. Bu tarz bilgiler için lütfen abone olmayı unutmayın.